Selam gençler. on altıncı testimizin altıncı sorusunda bize hem koşul hem de uyarı anlamı olan cümleyi soruyor. Bakın iki ifade birden olmak zorunda. Koşul da olacak, uyarı da olacak. Bir tanesi olması yeterli değil. A şıkkına bakıyorum. Tansiyonun yüksekse, koşulu gördüm. Burada bir koşul var değil mi? Doktora görünmen gerekir. Bu ne? Bu da uyarı. E, doktora görünmen gerekir. Ne zaman? Tansiyonun yüksekse. Yüksekse görün. Yüksek değilse görünmene gerek yok gibi bir ifade var burada. Yani bir koşul anlamı var. E, doktora görünmesi gerektiğini söylemesi de bir uyarı. Aman ha doktora görün bak bir sıkıntı çıkabilir gibi bir ifade. O yüzden belli ki cevabımız Adana. B'ye bakalım. Kalıtım tansiyonun önemli nedenlerinden biridir. Hani koşul? Yok. Git bakalım sen. Tuzu azalttığı için, bu dığı için dığından ifadeleriyle ilgili konuşmuştuk. Bunlar ne demiştik? Neden sonuç cümlelerinin ekleridir demiştik. Bunu da hemen attım. Tansiyon hastaları böbreklerini korumalıdırlar. Bu melimalıyla da ilgili konuşmuştuk. Ne demiştik? Bunları görünce karşımıza genelde öneri çıkıyor demiştik. O yüzden bu da değil. Obezite hipertansiyona davetiye çıkarıyor. Ne zaman çıkarıyor? Ne zaman çıkarmıyor? Var mı bir koşul? Yok. O zaman bu da bizim cevabımız olamaz. Belli ki cevabımız Adana.